Kedi tüyü dökülmesi, kedi sahiplerinin sık karşılaştığı bir sorundur. Ancak tüy dökülmesini tamamen önlemek mümkün değildir. Kedinizi düzenli olarak taramak, tüylerin dökülmesini azaltmaya yardımcı olabilir. Özellikle dökülme mevsimlerinde, ilkbahar ve sonbahar, daha sık tarama yapmanız önerilir. Uygun bir tarağı kullanarak kedinizin tüylerini tarayarak dökülen tüyleri alabilirsiniz. Kedinizin sağlıklı bir diyet alması, tüy dökülmesini azaltabilir. Yüksek proteinli bir diyet kedinizin tüylerinin daha sağlıklı olmasına yardımcı olur. Ayrıca, veterinerinizin önerdiği bir tüy dökülme kontrolü diyeti de kullanabilirsiniz. Kedinizin cildine ve tüylerine uygun bakım yapmak, tüy dökülmesini azaltabilir. Kedinizin cildine uygun bir şampuan kullanarak düzenli olarak yıkayabilirsiniz. Ayrıca, kedinizin tüylerinin nemli kalmasını önlemek için düzenli olarak tüylerini fırçalayabilirsiniz. Kedinizin yaşadığı ortamın havalandırması sağlıklı olmalıdır. Bu, evdeki tüylerin havada dolaşmasını ve kedinizin tüylerinin daha sağlıklı kalmasını sağlar. Ayrıca, hava filtreleri kullanarak evdeki hava kalitesini iyileştirebilirsiniz. Kedinizin düzenli veteriner kontrolleri, sağlıklı bir tüy yapısına sahip olmasını sağlar. Veterinerinizin önerdiği tüy bakım ürünlerini kullanarak tüy dökülmesini azaltabilirsiniz. Unutmayın, kedi tüyleri doğal bir süreçtir ve tüy dökülmesi tamamen önlenemez. Ancak size anlattığım yöntemleri uygulayarak tüy dökülmesini azaltabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.